Sevgili Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, herkese hayırlı günler. Şu an ekranımızda Sazlıdere Kanal İstanbul Köprüsü'nü görüyorsunuz. Malumunuz İlkevim projesi kapsamında iki yüz elli bin sosyal konut kapsamında Avrupa Yakası ve Tuzla'dan da yaklaşık dokuz bin hak sahibi Sazlıbosna, Başakşehir ve e, Arnavutköy Bakkalı projelerinden konutlarının nerede çıktığına dair kat kurallarını on iki Ağustos'ta çekildi ve kendilerine mesaj olarak bu bilgiler aktarıldı. Ayrıca internet sitesinde de bu bilgiler yayınlandı. Devamında sözleşme programları belli olan etaplar var. Onun haricinde yayınlanmamış olan etaplar da var. Onlar da açıklama bekleniyor TOKİ tarafından. Evet, Sazlıdere Barajı gördüğünüz gibi hemen ön tarafımızda, projenin konumlandığı alan Sazlıdere Barajı'nın Hacımaşlı Köyü, Sazlıbosna Köyü tarafı ve şu an önümüzde gördüğümüz inşaat alanı da on ikinci etap birinci ve ikinci kısımlar ve arka tarafa doğru toplamda bu bölgede on iki etap yer alıyor. Ayrıca kendi içerisinde kısımları var. Geriye kalan on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekizinci etaplar Sazlıbosna Köyü'nden Hadımköy'e çıkarken sol taraftaki arazi üzerinde konumlanacak. Onların ihale çalışmaları devam ediliyor. İnternet sitesine baktığımız zaman TOKİ'nin bazı ihalelerin yapıldığı, değerlendirme aşamasında olduğu, bazı ihalelerin de henüz yapılmadığını görüyoruz. Dolayısıyla siz sözleşmeye gittiğiniz zaman bankada kırk sekiz aylık bir teslim süresine imza atacaksınız. kırk sekiz ay, yani dört yıl içerisinde bu konutlar yapılıp sizlere teslim edilecek. Bunun bilgilendirmesini de yapmış olalım. Evet, dediğimiz gibi bu bölgedeki inşaatlar yaklaşık altı ay önce başladı. Bu bölgede Sazlıbosna Hacımaşlı kısmında Sazlıdere bölgesinde toplamda on iki etapta inşaatlar devam ediyor. Gördüğünüz gibi artık bazı bloklarda kaba inşaatlar, yani beton kısmı imalatı tamamlanmış gibi gözüküyor. Bu bölge yılbaşına kadar tamamen bloklarla dolacak. Ee, hızlı bir çalışma var inşaat sahasında. Bu arada sözleşme aşamasında yapmanız gereken işlemlerle alakalı daha önce bir bilgilendirme videosu çekmiştik. Ama yine birçok sorular geldi. Ee, bu sorulara cevap olarak da baştan tekrardan bir aktarmak istiyorum ben. Malumunuz iki bin yirmi iki yılı Eylül ya da Ekim ayında siz bu kurallar için başvuru yaptınız. Bu konutlar için kura başvurusu yaptınız ve asıl hak sahibi oldunuz.
Bugün sizden TOKİ'nin istediği şeyler şunlar. iki bin yirmi bir yılı Eylül ya da Ekim ayı hangi tarihte başvurmuşsanız iki bin yirmi bir Eylül-Ekim, iki bin yirmi iki Eylül-Ekim arasında İstanbul'da bir yıldır oturuyor olduğunuza dair E-Devlet'ten çıkaracağınız tarihçeli yerleşke kağıdı, bu evrakı barkodlu olarak E-Devletinizden çıkartabiliyorsunuz. Eğer bunu yapamıyorsanız S G K'ya giderek bu evrakı S G K'dan isteyebilirsiniz. İkincisi, yine o tarih itibariyle, başvuru yaptığınız tarih itibariyle iki bin yirmi iki Eylül ayı ya da Ekim ayına ait gelir beyanınız. Gelirden kastımız şu: eğer ki genç kategorisinden başvurmuşsanız, sadece evli değilseniz kendinize ait olan, yani bireysel olarak on sekiz yaşını doldurmuş kişi bireysel olarak kendine ait olan gelirini beyan edecek. Çalışıyorsa çalıştığına dair yine E-Devlet'ten o dönemki, e, maaşını, net karını bildirecek. Eğer çalışmıyorsa çalışmadığına dair bir belgeyi çıkartacak oradan. Yine bunlar barkodlu olsun. Bunları beyan edeceksiniz. Üçüncü olarak aile geliri diye hane geliri olarak beyan edilen şey, hanede yaşayan kişilerin sadece eşlerden, e, ibaret olduğunu düşünün. on sekiz yaşını doldurmuş kardeşler vesaire. Bunlar gelir beyanına dahil değildir. Sadece eşlerin resmi anlamda gelirleri neyse onlar beyan edilecek. Bu evraklar çıkartılacak. Üçüncü olarak emekli kategorisinden başvurunlar emekli kartı ya da S G K'dan alınmış emeklilik belgesi onlar için yeterli olacak ama yine ikametgah, tarihçeli yerleşke kağıdı onlarda da isteniyor. Ayrıca, e, gaziler, şehit yakınları için üç yıldır İstanbul'da oturduğunu belgeleyen belge, onlardan istenecek bu belge. Bunları tamamlıyorsunuz. Ayrıca peşinatlarınız ve peşinat oranının yüzde beşi kadar ya da yüzde altısı kadar çıkan bir masraf var. Onunla beraber size verilen tarihte bankalara geçip bu işlemleri tamamlayacaksınız. Dediğimiz gibi Sazlıbosna bölgesinde on iki etap şu an inşaatları devam ediyor. Geriye kalan etaplar ihale aşamasında. Teslim süresi olarak kırk sekiz ay verilmiş, devir yetkisi verilmemiş. Teslimden sonra tapular çıkacak ve borç kapattıktan sonra bu dairelerinizi satabileceksiniz. Böyle bir durum var. Becayiş'le alakalı sorulan sorular var. Becayiş değişim anlamına geliyor. iki yüz elli bin sosyal konut kapsamında kuraya girmiş her kişi eğer ki değiştirebilecek birisini bulabilirse herhangi birinin sözleşme tarihinde bankaya giderek aynı anda Her iki kişi karşılıklı olarak birbirinin dairesine sözleşme yapabilir. Bu becaiş hakkıdır. Bu da TOKİ tarafından tanınmış sizlere. Evet, Sazlıbosna, Sazlıdere bölgesi yirmi sekiz bin üç yüz kırk konut. Burada inşaatı devam ediyor. Okullar, camiler, diğer sosyal donatı alanları da kırk sekiz ay içerisinde tamamlanacak ve oturuma hazır hale gelmiş olacak. Sizlere bu bilgileri verdikten sonra başka sormak istediğiniz sorular olursa bizlere yine sıfır beş yüz otuz iki altı yüz altmış altı altmış dört sıfır sekiz numaralı telefonlardan ulaşarak